Ormanda, patika yollardan, çalıların içerisinden gezerken gezerken şurada dikkatimi bir şey fark ettim. Acaba yaprak mı? Yosunun altında, çalıların altında bir bakmam lazım. Şimdi bazı dökülen yaprakla da yanıltıyor beni. Acaba çıntar mı, değil mi, yoksa yaprak mı? Şöyle bir bakayım bir. Ben şu yasunu şuradan üzerinden bir alayım. Evet arkadaşlar, bu inanılmaz bir şey. Evet, bu bir çıntar. Kanlıca mantarı. Kendine, evet, gördüğünüz gibi öyle bir yerde çıkmış ki çok dikkatli bakmamla fark ettim yani. Bir çıkaralım bakalım yerinden. Ne kadar büyük. Allah. Evet arkadaşlar. Kökü gelmedi. Kökü koptu. Çıntar. Hey maşallah. Gerçekten çok güzel bir kanlıca mantarı. Çok güzel bir çıntar. Kökünü kesmeye gerek kalmadı. Çünkü tabanda kaldı, çıkmadı. Evet, doğa böyle bir şey. Herkes